Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine güzel, keyifli, bilgilendirici videoyla karşınızdayız. Bu arada iki bin coins'lik çekilişimiz başladı. Biliyorsunuz ki her videoya like ve beğeni yapmanız, aynı zamanda hangi like sayısını yazdığınızı yorum olarak yazmanız gerekiyor. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Bugün peki ne videosuyla karşınızdayız? Biliyorsunuz gece üçte dört tane kulüp selection geldi ve bu kulüp selection'da fullenmesi durumunda en yüksek overall'da olacak oyuncuları e, değerledim sizlere ve bunlarla ilgili birazcık konuşacağız. Şimdi öncelikle isterseniz Leicester City'yi kontrol edelim. Leicester City'de Tielemans baktığımızda şöyle ilk seviyesi seksen dokuz overall olduğu görünüyor. Yaklaşık yüz otuz dört bin D P'ye fullenen bir oyuncu. Baktığımızda hem top kontrolü olsun hem de sıkı top tutma, alçaktan pas, yüksekten pas değerlerinin aşırı iyi olduğu görünüyor. Aynı zamanda bitiriciliği birazcık geride kalsa da bir orta saha oyuncusu için gerçekten kötü sayılmaz. Şut gücü doksan bir, hız ve hızlanma konusunda bir tık yavaş bir oyuncu olduğu görünüyor. Gelelim ikinci oyuncuya, Fofana. Kendisi bir stoper, bir doksan boyunda bir stoper. Aslında benim ilgimi çeken oyunculardan biri. Fakat şunu söyleyeyim, özellikle mobilde fullenmesi kolay olacaktır ama P S dört, Xbox ve Steam versiyonlarında oynayanlar için iki yüz yedi bin dokuz yüz D P açıkçası biraz zor bir D P. E, fullenmesi kolay olmayacaktır. Kendisi yirmi yaşında bir stoper. Fullendiği durumda doksan beş ratingde oluyor. Defansif farkındalığının doksan yedi, top kazanma ve agresiflik yetilerinin biraz daha yukarıda, özellikle top kazanma yetilerinin biraz daha üstte olmasını beklerdim. Çünkü bu tarz, e, beceriler çok önemli. Ama hız ve hızlanma konusunda bir doksan boyunda olmasına rağmen inanılmaz iyi. Özellikle kapalı savunma oynuyorsanız ve kanattan gelen, e, ortaları engellemek istiyorsanız sıçraması doksan beş, kafa doksan beş ve bir doksanlık gerçekten hiçbir kafayı kolay kolay vermeyecek oyunculardan biri. Aslında birçok kişinin bildiği Jamie Vardy, e, doksan dört ratinge çıkıyor fullendiğinde ve seksen beş bin D P'ye fullenebilen bir oyuncu. Baktığımızda hakikaten, e, yani hayat kurtarabilecek, özellikle light oynayanlar ve kadroyu daha kuramayanlar için e, hız ve hızlanma konusunda iyi, özellikle topla, e, dribbling halinde çok hızlı olan bir oyuncu. Ve bitiriciliği de doksan üç. Aynı zamanda baktığımızda şut gücü gibi bir özelliği var. doksanın üzerinde olması. Fiziksel temas açısından birazcık sıkıntılı olsa da denge, dayanıklılık ve, e, top kontrolü açısından çok iyi olduğu görünüyor. E, burada sol açık ve G F'de de oynayabildiği görünse de sönük olarak oynuyor. Bu oyuncunun, e, asıl mevkisi S F'dir. doksan dört rating gelirse eğer bir forvetiniz yoksa fullenir mi? Bence fullenebilecek oyuncular arasında. Gelelim Manchester United top açılımına. E, açık söyleyeyim, doksan dört ratingde fullendiğinde birçok oyuncu var. Ama Cavani'ye bir değinmek istiyorum. Cavani biraz ilginç bir oyuncu. seksen dört bin D P'ye fulleniyor ve bu yıl ilk defa hormonlusu geldi. Yani oyunun hemen hemen ortalarına geçtik. Belki de ortalarındayız. E, açıkçası, e, ilk defa geliyor olması birazcık ilginç. Cavani ofansif farkındalığı doksan üç.
Kafa yeteneği doksan beş olduğu görünüyor. Şut gücü doksan iki, hızlanma seksen yedi. E, baktığımızda şöyle bir kontrol ettiğimizde bir seksen dörtlük oyuncu. Açıkçası yani tamamıyla pivot forvet de diyemeyiz. Tamamıyla dribbling oyuncusu da diyemeyiz. Hepsinden orta seviye olan bir oyuncu. Cavani ile tiki taka oyununda çok fazla elverişli olmayacaktır ama özellikle ceza sahası içerisinde topu forvetsiz taşıyabiliyorsanız iş yapabilecek ve en azından farklı yönde bir oyuncu. Tabii ki Jamie Vardy mi Cavani mi diye soruyorsanız açıkçası sizin oyun stilinize göre değişir. Ama eğer ki e, ceza sahası içerisinde stoperlerle boğuşabilecek bir e, forvet arıyorsanız fiziksel teması seksen beş olduğu için Cavani bir adım önde ama kontra futbol oynasanız Jamie Vardy bir adım öne geçiyor. Gelelim sağ bek Wan-Bissaka'ya. Canlı yayında biliyorsunuz bize çıkmamıştı doksan beşlik e, Bissaka ama Arnold'u bulmuştuk. Arnold değerlendirmesi de yapacağız. yüz yirmi iki bin D P'ye fulleniyor. Tabi Arnold'la çok fazla kıyaslanmaz. Şöyle kıyaslanmaz. Arnold daha iyi ama Arnold'un e, fullenmesi çok zor bir oyuncu. Wan-Bissaka yüz yirmi iki bin D P aslında çok da zor bir oyuncu değil. Şöyle baktığımızda hız ve hızlanma konusunda zaten üst düzeyde bir oyuncu. Sıkı top tutmasının yüksek olduğu görünüyor fakat şöyle bir dezavantajı var. Birçok kişi bu oyuncuyu çok beğeniyor ama bu oyuncu orta açabilecek bir oyuncu değil. Bu oyuncu defansif bir bek. Defansif farkındalığının doksan üç, ofansif farkındalığının ise yetmiş üç olduğu görünüyor. O yüzden bu oyuncuyla ileri gidip orta açmak yerine bu oyuncuyla defans daha iyi yapabilirsiniz bek anlamında. Zaten bunu pekiştirecek özelliklerinde de falso yeteneğinin çok kötü, yüksekten ve alçaktan pas yeteneklerinin çok kötü olduğu görünüyor. Evet, hızlı bir bek ama bana göre hızlı oyuncuların ofansif olması daha mantıklı oluyor. Benim için sınıfta kalan bir kart ama birçok kişi memnun. Dediğim gibi ileri çıkarmak için özellikle Arnold gibi, Cafu gibi oyuncularla kıyaslıyorsanız bana göre ofansif yetenekleri iki gömlek aşağıda kalıyor diyebilirim. Biraz önce bahsetmiştik e, Wan-Bissaka'dan Arnold'u kontrol edelim. Arnold oyunun bir nebze iki yönde oynayabilen bir oyuncu. Ofansif farkındalığı seksen dört, defansifi de seksen bir olduğu görünüyor. Baktığımızda güçlerine gerçekten özellikle orta açacaksanız çok baklı bir oyuncu. Yüksekten pasının doksan dokuz, geçen biraz önceki Wan-Bissaka ile ne kadar fark olduğunu görün. E, arasındaki fark gerçekten devasa. Falso yeteneğinin doksan yedi olduğunu görünüyor. Aynı zamanda duran top yetisi varken sıkı top tutma, top kontrolü gibi özelliklerinde üst düzeyde olduğu görünüyor. Aynı zamanda hız ve hızlanma konusunda evet bir Wan-Bissaka kadar hızlı değil ama kesinlikle iş yapıyor ve doksanın altında sadece hızlanması seksen dokuz. Ama tabii ki Wan-Bissaka ile arasındaki fark şu, iki yüz yirmi altı bin D P'ye fulleniyor. Ben açık söyleyeyim, ben oyunun hala en iyi sağ beki olduğunu düşünüyorum. Özellikle de ileri çıkarıyorsanız defansif özellikleri evet bir Wan-Bissaka kadar değil ama hücumcu bek anlamında bana göre oyunun en iyi sağ beki Alexander Arnold.
Ben ikinci oyuncu olarak Gomez'i almayı plan, e, planladım. E, açıkçası Salah, Thiago daha overall anlamında yüksek oluyor. E, hatta Salah iki overall'ı yüksek oluyor. Ama şahsi fikrim şudur. Stoper anlamında farklı bir oyuncu istiyorsanız bana göre yüz yirmi dokuz bin D P'ye fullenen Gomez'i değerlendirin. Geçtiğimiz yıl çok daha iyi bir karttı. Bir stoperin sıkı top tutma, alçaktan ve yüksekten pasının, e, yeşil olduğunu kolay kolay göremezsiniz. Bu, e, ayağına hakim, kontrollü ve, e, geriden top yapabilen oyuncular için çok önemli. Aynı zamanda top kontrolünün seksen dört, bir kademe daha yüksekte olsa seksen beş ve yeşil olacağı görüyorsunuz. Bu çok önemli bir şey. Aynı zamanda defansif farkındalık, top kazanma ve agresiflik, biraz önce, e, stoperden bahsetmiştik yirmi yaşındaki, ondan daha iyi olduğu görülebiliyor. Son olarak da Everton'a geçelim. Everton'da iki tane hücumcu söyleyeceğim sizlere. Bunlardan bir tanesi, bir tanesi Richarlison. Geçtiğimiz yılda çok fazla beğendiğimiz oyunculardan biriydi. Bu yıl birazcık sanki beyinsiz yapmışlar. Yani hücuma katılırken o zekiliği göremiyorsunuz oyuncudan. yüz otuz dört bin D P'ye fulleniyor. Yine iş yapabilecek bir oyuncu. Ofansif farkındalık doksan üç, top kontrolü ve top sürme konusunda iyi olduğu, sadece alçaktan pasta yani tiki takada size sıkıntı yaşatabilecek bir oyuncu. Ama onun dışında bireysel becerilerle oynuyorsanız kesinlikle fullenmesi gerektiğine inanıyorum. Hız ve hızlanma iyi, fiziksel temas iyi, şut gücü, sıçrama iyi, kafa vurma yetisi var bu boyuna rağmen ve kesinlikle iş yapabilecek oyunculardan biri. Benim tavsiyem şu, özellikle yüz otuz dört bin D P bana göre oyuna sonradan girmesi durumunda çok daha fazla iş yapabilecek oyunculardan biri olarak benim gözüme çarpıyor. Ve son oyuncumuz Calvert-Lewin. Açıkçası bu gerçekten uzun yıllar Everton'da oynayan bir oyuncu ve bu yıl hormonlu kartı geldi. Birçok kez hormonlu kartını bekliyorduk. Hakikaten çok iyi bir oyuncu. Yani bana kalırsa biraz önceki Richarlison mu bu mu derseniz ben bunu tercih ederim. Çünkü gerçekten çok iyi. Biz yüz yirmi dokuz bin D P'ye fullenen bir oyuncu bir seksen yedi boyunda. bir seksen yedi boyunda olmasına rağmen Harry Kane'in kartına bakabilirsiniz. Sıçrama özelliği Harry Kane'den çok çok daha iyi. Aynı zamanda bitiriciliği doksan dört, sıçrama doksan beş, hız doksan üç, hızlanma doksan, ofansif farkındalık doksan, sıkı top tutması iyi, alçaktan ve yüksekten pasının çok iyi olmadığı görünüyor ama benim şahsi fikrim şu. Size üzerinize çok fazla adamla gelen bir rakip varsa kontrada uzun top attığınızda başarılı olabileceğiniz bir forvet. Aynı zamanda karşınızda kapanan bir defans varsa orta açarak da kafayla bunu aşabilecek bir forvet. Yani iki yönlü bir forvet. O yüzden kesinlikle fullenmesi lazım. Bu haftaki toplar içerisinde beni en fazla heyecanlandıran kişi buydu. İnşallah sizlere de çıkmıştır. Çıkarsa kesinlikle iptal etmeyin, silmeyin, D P yapmayın, serbest bırakmayın. Kesinlikle fullenmesi gereken oyunculardan biri. Bugün aktaracaklarım bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere, hoşçakalın.